Ee, bu da beş dolarmış baksana.
Şimdi mi almışlar ya?
Biri, biri parfümünü almış, şeyi jeli bırakmış içinde. Nasıl aldılar acaba onu? Tabii onu kutulamazsanız çalarlar işte böyle. Bak şu hani renkleri ne güzel değil mi?
Hı.
otuz dolar. otuz. Her şey otuz dolar. Dediğim aslında herhalde bunlar kalmış parçalar, o yüzden öyle. Mesela bak şöyle tişörtler normalde üçlüsü on yedi dolar ama bir tanesi yok. E, ama buradan bunu alıp buna takarsan üçlü olur.
Hmm.
<laughs> Herkese selam.
Merhabalar.
Ben Seyhan.
Ben Özgür.
E, bugün Marshalls'tayız. Şimdi burası e, böyle işte eksik parçalı ürünler varsa ya da böyle paketi bozulmuş ürünler varsa indirime soktukları yer. Mesela şimdi bak makyaj malzemeleri her şey olabilir. Şu mesela üç dolar.
Hmm.
Hı hı. Ucuz bayağı. Bu da iki dolar. Ee, şey allık şeyi. Ondan sonra şöyle tokalar var mesela işte küçük küçük şeyler. yedi dolar bu. Sonra şu diş fırçası şeyi başlığı beş dolar.
Hı hı.
Yine böyle tokalar falan. dört dolar şu. Biraz pahalıymış bunlar tek tekli. Ondan sonra mesela şunlar var. Bak. Bunlar işte şampuan dokuz dolar. sekiz yüz mililitre. Ee, mesela işte vücut şey peelingi mesela beş dolar. Bu güzel, iyiymiş. Ee, U S A diyor. Gayet güzel. Şöyle bir şey var. El sabunu beş dolar.
Hı hı.
İndirimde bunlar hepsi. İşte kırmızı etiket. Ee, hı hı, evet.
Kırmızı etiketli olanlar.
Mesela şu saç kremi dokuz dolar. Ee, bir litre. Evet. Şöyle deodorant yedi dolar. Ondan sonra şampuan altı dolar.
Hı hı.
El sabunu dört dolar. Bu da.
Hı hı.
Başka şöyle kremler falan var bak.
Kremleri göstersene bir.
Ee, krem kremler.
Neymiş o?
Ee, Rice Radiance Cream diyor. sekiz dolara düşmüş bu da.
Şey cilt kremi mi o?
Aha, evet, yüz kremi.
Anti-aging falan mı aşkım?
Anti-aging falan demiyor. Bir şey demiyor Özgür. Bu ne? <laughs> Bu da yine serum.
Hı hı.
Ee, yüzde sekseni rice diyor. Ama buna fiyatını yapıştırmamışlar. Bu nedir? Bu da yine krem. on dolar.
Tamam.
Bak şöyle bir makyaj çantası var Guess'in. on altı dolar.
Oo, güzelmiş bayağı.
Güzelmiş bayağı. Her şeyi alır. İçi de şöyle.
Hı hı.
Hmm.
Tamamdır.
Onlar ne ya?
Şimdi bunlar parfüm. Böyle yine millet çalmasın diye <laughs> kutuya koymuşlar. otuz dolar şu Legend diyor. Ondan sonra şu kırk dolar e, Alice Brooklyn diye bir şey.
Dolar, evet.
Şöyle bir şey var. on altı dolar. E, bu da serummuş ama bu C vitamini. Bu ne? Bu da parfüm. Ne kadar? yirmi dört dolar.
Hı hı. Bu civarlarda.
Tommy'nin var mesela bak yirmi dört dolar.
Çok iyi.
Hmm. Şu. Bu da yirmi sekiz dolarmış. Şöyle.
Hı hı.
Bunu ters koymuşlar. Bu nedir? Escape Calvin Klein yirmi dört dolar bu da.
Escape'in. Calvin Klein'in. Vallahi çok iyi ya fiyatlar.
Hmm, bak Clinique var. Bak Clinique var. kırk dolar bu da.
Aha.
Ee, yüz mililitre.
Hı hı.
elli dolardan kırk dolara düşmüş. Nautica. Bu ne? Nautica'nın içini boşaltmışlar Nautica.
Nautica.
Ee, bu da beş dolarmış baksana.
İçini mi almışlar ya?
Biri, biri parfümünü almış, şeyi jeli bırakmış içinde. Nasıl aldılar acaba onu? Tabii onu kutulamazsanız çalarlar işte böyle. Bak şu otuz dolar Legend. Bu da parfüm.
Hı hı.
Şurada da bak. Bak bir de bu var. Polo'nun elli üç dolar bu.
Polo'nun ha ne kadar?
Red Rush.
Hmm, tamam.
Ha, tamam. Demedik. on dolar şu. Şöyle bir palet. on dolar.
Bir daha açar mısın? Parladı.
Hop.
Hmm. Evet.
Baksana içinde her şeyi var. Bir palette bütün çözüm. Mesela şunların fiyatları indirimli. Şu puflar. Bunlar beş dolar. Şöyle siyahı var, renklileri var, beyazı var.
Ne onlar?
Bunlar makyaj, e, pudra mudra sürülüyor ya yüze işte onlar.
Hmm.
Şöyle bir tane burundaki siyah noktaları çıkartmak için maske gibi, bu beş dolar.
Hı hı.
Ondan sonra şöyle yine bak Mickey Mouse'un <laughs> palete bak.
<laughs>
Çok tatlı ya. Bu ne kadarmış? altı dolar. Şöyle bir set var. Ee, işte ha, şey ya bu bak men's nail diyor.
Manikür. Hmm.
Erkek tırnak makası şey falan on bir dolara düşmüş bu da.
Makasıyla beraber iyi fiyat.
Ha, makas, şey, törpü her şey var.
Törpü.
Olsa böyle küçük puflar sekiz dolar bu da. Şöyle makyaj şeyleri, pufları.
Hı hı.
Ondan sonra şöyle kremler var mesela.
Hmm. Ne kremi?
Şöyle bir şey e, hyaluronik asit yedi dolar.
Bak bakalım. Hydro Acid. Ha.
Şöyle bir e, krem. Şöyle ikili sabun var. E, vegetable diyor. beş dolar şöyle.
Hı hı.
beş dolar. Ondan sonra yine böyle kremler koymuşlar. Bak lip, dudak için ne kadar? on dolar.
Hı hı.
Ondan sonra bu nedir? E, beş dolara. Bu cilt temizleme, e, makyaj temizleme suyu beş dolara düşmüş.
Hı hı.
Ondan sonra şöyle setler var. Bu nedir? Yine bir şey bak.
Hadi bakalım. Aha.
<laughs>
Şöyle bir e, palet. Ne kadarmış bu? dokuz dolar.
Güzel. Güzel bir yer.
Evet, dokuz dolar.
O ne hayatım?
Bak, otuz dolara. Ne bu? E, small Yogalicious diye bir şey.
Hı hı.
Bu da aynı. yirmi beş dolar bu. Bu da yirmi beş dolar. Bu nedir? Calvin Klein. Evet, bunun fiyatı nedir? otuz kırk dolar. Şu.
Kumaşı güzel.
Hmm. otuz beş dolar bu da.
Hı hı.
Puma'nın e, bir üstü. Sweatshirt. seksen dolar mı? Yok, hayır, otuz beş dolar.
Güzel.
Evet. otuz beş dolar.
Orada da var galiba bir sürü, değil mi?
Burada da evet, burada da bir sürü var. Genel olarak fiyatları otuz beş, yirmi beş, otuz öyle değişiyor. Şöyle altlı üstü takım var mesela. Bu da yine Yogalicious diye bir marka, kırk dolar şöyle ikili.
Hı hı.
Şöyle güzelmiş değil mi bu da?
Güzel güzel.
Vallahi bu güzelmiş aslında. Bedeni ne bunun? Medium. Şöyle Puma, ha bu aynısı Puma.
Sweatshirtler falan var.
Hı hı. Bak şunun rengi falan çok güzel.
Evet.
I B X. Ee, otuz dolar bu da. Şöyle bunlar nedir? Video. Bunlar yağmurluk. Yağmurluk galiba.
Hı hı.
Evet. Ee, yirmi beş dolar.
Hı hı.
Bu da yirmi beş dolarmış. Şöyle. Adidas'ın şöyle bir üstü var. otuz beş dolar.
Yani fiyat aralığı o yani, değil mi?
Evet evet, hepsi öyle. Bu da yine aynı takım. kırk dolar böyle takım. Bu nedir? Bu da yine aynı marka galiba. Şöyle yirmi beş dolar bu da böyle.
Hı hı.
Koşu şeyi gibi ya. Spor üstü.
A- Aktif wear zaten. Ne o?
Hı hı. Tight'lar.
Hı.
yirmi beş dolar hepsi. Yani renkliler falan. Ee, modelleri aynı ama. Bunların hepsi yirmi beş dolar. Şöyle üstler var. Bu nedir? Bu da on yedi dolar.
Hı.
Şöyle bir şey falan. Bak şurada. Ha, burada pijamalar var. Şu pijamaları göstersene. Bak. Bunlar da takım şeklinde. E, yirmi beş dolar.
<laughs> Çok tatlı.
Evet, çok tatlı ve dokuları da çok güzel. Bunlar da yine böyle takım. Bunlar otuz dolar. Altlı üstlü. Bak.
Bu da otuz dolar. Altlı üstü böyle şortu var. Şöyle şortu var. Güzel.
Evet.
Çok tatlıymış. Tamam.
O ne?
Bir tanenin bir tişörtü yirmi dolar. Şöyle. Şu rengi de var galiba. Bu ne? Ha, bu farklı şey. Bu da on üç dolar.
Hı. Hı hı. O başka marka ama.
Hı hı, başka marka. Dokuları güzel ama. Hop. Şöyle şortlar var. Bu yirmi beş dolarmış.
Hı hı.
Mondeta diye bir marka. Bu yirmi dolar mesela şu şort. Şöyle bir e, koşu.
Hı hı.
Koşu şortu. yirmi dolar. Hı hı.
Onlar ne?
Elbise otuz dolar. Şöyle. Hı hı.
Hmm, şöyle boydan.
Bak burada böyle uzun bir şey var. Bu da otuz beş dolar. Vallahi bu gece elbisesi. yirmi beş dolar. yirmi beş dolar.
Kaç? Hı.
Şort var bir tane. yirmi beş dolar şort. Şöyle bir elbise var. otuz dolar. otuz dolar.
Hı hı.
Şöyle altlı üstü takım var. Şöyle. kırk dolar bu da. Hmm. Burada bir tane elbise. Calvin Klein'in elli dolar.
Çıkar bakayım onu askıdan. Hmm, güzelmiş.
Güzel değil mi? Hmm, elli dolar bu. Şöyle bir şort var. yirmi dolar bu da. Bedeni tabii bunun büyük biraz. Hmm, bak şu elbiseye.
Ha,
Bak. Güzel değil mi?
güzel. Şöyle bir uzaktan alayım da.
otuz dolar bu da. Şöyle otuz dolar. Şuraya bakalım. Ha, şöyle üstler var. Bu neymiş? yirmi beş dolar. Şöyle üst. Bu nedir? Bu da on yedi dolar.
Hah.
Üst.
Evet.
Bluz. Evet. Öf.
Evet.
otuz dolar.
Hmm.
Çok güzel bir elbise. Bak.
Hı.
Ne renkleri ne güzel değil mi? otuz dolar. otuz. Her şey otuz dolar. Bak burada da var.
Ha.
yirmi beş dolar. Bayağı kumaşı falan çok güzel. Şöyle bir şey var bu da.
Tut bakayım üstüne.
yirmi beş dolar. Ay yok, ben giymem bunu. Bu ne ya?
<laughs>
Şey güzel değil öyle.
Biraz üst göstersene şuradan.
Vallahi üstler şimdi bedenlerine böyle ayırmışlar. Burada kışlık ürünler de var.
Ha.
Ee, ama mesela şu indirime girmiş on bir dolar bu. Hı hı.
Hmm.
Yani aradan seçersen güzel şey. Mesela şöyle bir etek var yani. Bunu da nasıl bir etek anlamadım da. Bu da sekiz dolar mesela şu an indirimde. Ee, indirimde dediğim aslında herhalde bunlar kalmış parçalar, o yüzden öyle. Mesela bak şöyle tişörtler normalde üçlüsü on yedi dolar ama bir tanesi yok. E, ama buradan bunu alıp buna takarsan üçlü olur.
Hmm.
<laughs> Öyle yapabilirsin yani.
Değil mi? Kışlık ürünler de var.
Yazlıklar da var. Karışık.
Yazlıklar da var. Karışık yani, evet.
Hmm.
Hı hı. Mesela şöyle bir yelek var. kırk dolar. Şöyle bir gömlek var. yirmi dolar. Daha şu mesela dokuz dolar. Şöyle kolları kesik.
Hı hı.
Evet. Hı. Bak bu güzelmiş.
Hı hı.
otuz dolar.
Evet.
Bak şimdi kıyafetim. yirmi beş dolar.
Hı hı.
Burada işte bu clearance'ları takip edeceksin. Sürekli böyle gezeceksin, aradan illaki değişik şeyler çıkıyor. Mesela bu da otuz dolar. Bak şu on sekiz dolar. Şu elbise on sekiz dolar.
Güzelmiş.
Hı hı. Bunlar small'lar on altı dolar. Şöyle. Şöyle bir beyaz elbise var. yirmi dolar bu da.
Hı hı.
Güzel değil mi?
Evet.
Bu da güzel. Şöyle bir üst var. dokuz dolar bu da.
Hı hı.
Bu nedir? Şöyle bir uzun elbise var. yirmi iki dolar.
Hmm.
Güzel değil mi?
Evet.
Fiyatlar iyi tabii, beğen, beğenirsen. yirmi beş dolar şu. Böyle böyle.
Renklere bak.
Ha, bak mesela kot elbise var. Şöyle kot elbise var. Beli de kuşaklı. E, otuz dolar.
İyi.
Güzel.
Güzelmiş.
Hı hı. Şöyle bir de kolsuz var. Mesela bu yirmi beş dolar. Uzun. Şöyle bir şey. yirmi beş dolar.
Hı hı.
Böyle burada indirimleri kovalarsan güzel şeyler bulursun. Bu nedir? otuz dolar bu da şu elbise.
Oo, ne kadar. Aa, şeymiş.
Ha bu şeymiş, tulummuş.
Tulum. Hmm.
Tamam. Bu ne? Ha bu gördüğümüz elbiseydi. Aa şuna bak ne tatlı. Bakar mısın?
Hı hı.
otuz dolar bu da.
Evet.
Ha. Şuna bak. Bu nedir ya? otuz dolar.
Gece kıyafeti galiba.
Gece kıyafeti.
Evet.
Şu nedir? Ha, dokusu o kadar yumuşak ki. yirmi beş dolar. Şöyle yapayım mı?
Evet. Yap.
<laughs>
<laughs>
otuz beş dolar bu da. Güzelmiş bu da aslında ama büyük biraz tabii.
Evet.
Şöyle bir tulum. Arkası da açık, yirmi beş dolar. Bir tane daha tulum.
yirmi beş dolar. Şunu göstereyim bak. Ha, bu bayağı büyük bedenmiş. otuz dolar bu da. Bunlar aynı zaten. Şu kotlar bayağı indirimde. Bak şöyle kot elbise. Ee, bu çok güzelmiş. elli dolar bu.
Hı hı.
Şöyle bir elbise. otuz beş dolar. Evet. Bunları çözemedim ya. Şunu göstereyim. Ha, şu yirmi beş dolar.
Hı. Elbise üstüne elbise ya.
Evet, bu, bu taraf elbise kısmı zaten. yirmi beş dolar bu.
Hı hı.
Evet, yeter. Bu nedir? Bu da otuz dolar. Böyle askılı bir elbise. otuz beş dolar.
Hı hı.
Bu da Tamara diye bir şey. yirmi dokuz dolar. otuz dolar şöyle gömlek.
Şöyle çıkarabilirsin istiyorsan. Hı hı. Güzel.
otuz dolar. Tamam. Şöyle otuz dolar. Buradan tabii seçip seçip şu ne kadar mesela yirmi beş dolar. Bak Michael Kors'un yüz yirmi beş dolardan elli dolara düşmüş Michael Kors.
Çıkarsana.
Üst.
Hı hı.
Nasıl, güzel mi?
Güzel.
Ee, bakalım. Şöyle fiyatları hep yirmi beş, yirmi dokuz. Şöyle bir şey var. Bu nedir ya?
Hı.
otuz dolar. Bunlar genelde böyle fiyatları. Aradan seçip marka merakınız varsa bulabilirsiniz markaları. otuz dolar. Şuraya geçelim. Şöyle bir üst mesela kırk dolar.
Hı hı.
yirmi beş dolar. Şöyle bir tişört mesela. Ne kadarmış? on yedi dolar. Şu gömlekler yirmi beş dolar. Vallahi hep kendini tekrarlıyor artık. Ha? Şöyle bir şey.
Değil mi?
yirmi beş dolara bir hırka. Böyle. Bu genel olarak fiyatlar böyle otuz.
Hı.
Mesela şu gömlekler hep otuz. otuz, otuz. Ama bunlar indirime giriyor yani on altı, on beşe falan düşüyor. Şimdi birazcık şey de yenileyecekler falan. O fiyatlar hepsi, o otuzlar hep on beşe düşecek.
Hı.
Hı hı.
yirmi beş dolar.
Hı hı.
Şu nedir? Gömlek. otuz beş dolar.
Hı hı. Çok güzel.
Tamam.
Hı.
Bak şöyle bir hırka var mesela otuz dolar. Şu otuz dolar. Beldini diye bir marka.
Hı hı.
Bak şurada D K N Y. Bu da kırk dolar pantolonu mesela. D K N'ye. kırk dolar.
Hı hı.
otuz beş dolar.
Hı hı.
Hmm, bu da değişik bir gömlek. Bu da Calvin Klein'miş. kırk dolar.
Hı hı.
Tamam. Ha bak şeyler var. Kot pantolonlar. Yine D K, kargo pantolon D K N'ye kırk dolar bunlarda.
Güzel.
Hı. Aaron Blair. Neymiş bu? yirmi dolar.
Hı hı.
Bak şu gömlek çok güzelmiş. Renge bak. Lola River. otuz dolar. Kot ne kadar? Angels. otuz beş dolar.